Bu nedir?
Ece mi Mika mı?
Aa, Mika! Mika Can Raun. O da single çıkardı.
Hayırlı olsun Mika'cığım.
Şükürler olsun müzik dünyasına. <laughs> Vallahi billahi. Şükürler olsun.
Çok iyiydi ya.
Vallahi bir eksik sendin. Fenomen Mika Raun'un Gece Bitemez adında bir tekli çıkardı. Single yani.
Gece bitemez.
E, şarkıyı kliplendirdi. Anladığımız kadarıyla şarkının sözü, müziği, klibin senaryosu, her şey kendisine ait. Yıllarca şan ve piyano dersi almış. Çocukluktan beri söz yazdığını dile getirdi. Önce şan dersi aldığı zamanki bize gösterdiği <laughs> videoyu bir izleyebilir miyiz lütfen? İlk, ilk son video, anlayacaksınız ne olduğunu.
Serseri.
Ah, ne çektiğimi bir ben bir Allah biliyor. Ah, ah.
Çok hoş. Çok doğru notalara basmış.
<laughs> Katılıyorum.
Yani hani hafiften şandan şan bilirim. O la bemole geçiş inanılmazdı.
Mükemmel diyorsun.
İnanılmazdı Mika'cığım. Mika'nın çok takipçisi var mı?
Var.
<laughs> Vallahi öyle linççilerden mi?
Ö- ö- öyle linçleyecek bir şey yok, kitlesi.
O takım mı? Evet evet diyor abi.
Hayır ya, öyle bir linçleyecek kitlesi yok Mika'nın.
<laughs> Yak yak. Yak.
Yani bizi linç... Tamam ama şimdi kitle var, kitle var.
Biz linç nedir ki bizim için?
Alt şeyin de bir sürü influencer milyonca kitlesi var ama o savaşmazlar gidip onlar için.
Biz dün İbrahim abinin dediği gibi linçle bizi. Biz lastik top gibiyiz tatlım.
Ya yerden yerden yere vur.
Biz zıplarız linçle. Linçle besleniyorum YouTube'da. bir milyon takipçisi var. Gerçek mi siz anlıyorsunuz o işleri?
Gerçektir.
yüzde yetmiş gerçek. Hadi yedi yüz bin bizden, üç yüz bin de nereden kim bilir.
Evet.
Peki şimdi bir de orijinaline bakalım. Ama o şan dersleri aldı, tabii biz dalgasını geçtik.
Bakalım.
Zamanda sosyal medyasında da bulabileceğiniz bir görüntü. Her kız çocuğunun veya erkek çocuğunun küçük yaşlarda tarakla şarkı söyleme hikayesi.
Hepimizin var.
Ah ve Mika'cığım bunu banyoda yaptığın zaman akustik daha iyi oluyor. Duş alırken mesela, değil mi?
Katılıyorum.
Herkesin sesi çok iyi çıkar orada.
Ben şarkı söylüyorum duş alırken.
Duş alırken mi?
Evet, sürekli.
<laughs> Ay canım benim, ben de yapıyorum bu arada. Vallahi billahi. iki bin yirmi bir sonu. Peki o günlerde başlayan müzik kariyeri yakın bir tarihte bakın nereye gelmiş?
Ben de büyük konuştuğumda ey, ruhum uçurum kenarında iken dünyanın yükü omuzumda ey, güneşin saklayışında, o yüzden gece bitemez. Ne insan tatmin edemez. Ben de büyük konuştuğumda ey, ruhum uçurum kenarında iken dünyanın yükü omuzumda ey, güneşin saklayışında, o yüzden gece bitemez.
Ruhum uçurum kenarındayken, dünyanın yükü omuzumda. Ey, güneşi sakla yaşımda. O yüzden gece bitemez.
Sahne sanatlarında ilk öğretilen şey bize de öyleydi. Asla kameraya arkanı dönme. İlk öğretidir bu. Ama popstarlar bunu hiç dinlemiyor. Herkes önce bir popiş gösteriyor.
Ama şimdi ilk o dikkat çekiyor.
Ha. Öyle mi abi? Niye biz herkesi önden görüyoruz? İlk oraya dikkat etmiyoruz yani. O arkada duruyor zaten ama herkes onu gösteriyor. Kalçayı gösteriyor yani.
Artık kalça sallamak çok normal bir şey oldu ya.
E zaten o da twerk kraliçesi değil mi?
Çok iyi yapıyor twerk.
<laughs> Çok, çok iyi yapıyor diyorsun. Twerk denince ilk akla gelen isim.
Twerk. Kerimcan ilk aklı gelmesi.
Aa bak onunkini hiç görmedim.
Oo, muhteşem yapıyor.
O da şarkı çıkarmış.
Kerimcan poposu var bir de.
Nasıl? Onun yok mu?
Onun yok. Po- kuru popo bu.
<laughs> Çok iyi ya.
Küçük popo.
<laughs>
Kerimcan'ın var. Kerimcan çok güzel yapıyor. Twerk.
Vallahi mi?
Evet evet evet.
Demek ki bu dans için popo da lazım.
Ya kesinlikle baksana kuru popo.
Popo. Şarkı nasıl peki?
Şarkıyı sevdim biliyor musun?
Fena değil bu arada. Yemin ederim fena değil.
Evet. Gece. Bir de bak Kerimcan ilk çıkardığı şarkı gece gece şey gece gündüz peşimdelerdi.
Tamam.
Mika da gece bitemez. Hemen böyle bir geceyle yapıyorlar şarkılarını. Nedense gece kelimesi kolayına geliyor herhalde bunların.
Gece, gece.
Gece gündüz peşimdeler peşimde.
Oo, çok iyi. Yani bu Kerimcan'ınki.
Evet. O da gece bitemez.
Tamam. O da gece bitemez. Geceyle ilgili bir takıntıları var. Gece yaşıyorlar. Anladım, olabilir. <laughs> Yani e, Bedel galiba Kerimcan'ın yeni şarkısının ismi bu arada. Bedel.
Bak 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 bak.
Yemin ederim çocuklarımın doğum günlerini unuttum bu saçma bilgiler yüzünden.
Bak bak. <laughs> Ya. Dolmaya başladı senin de hafıza kirli bilgiler.
<laughs> E, inanılmaz. Arada silmem lazım yani.
<laughs>
Vallahi billahi.
Evet, bedelmiş.
Onun
Dün bir açıklama gerçekleştirdi Kerimcan. O konulara hiç girmiyoruz. Ama e, sonunda da şey dedi. Yeni şarkımın adı da Bedel.
dedi.
Onu da bekliyoruz bakalım.
Evet. Dedi.
Bedel.
Her yere gireriz biz bu arada. Sadece son dönemde e, çok dikkat etmemiz gereken bir durum var. Dün de bahsettik. Türkiye, Türkiye'miz, canım Türkiye'miz seçime gidiyor. Onun için çok fazla siyaset konuşmayı tercih etmiyoruz. Çünkü biz bu konuda bilirkişi olduğumuzu düşünmüyoruz. Ama bazı insanlar ekrandaki herkesi bilirkişi zannettikleri için yanlış yerlere gitmemek lazım.
Kesinlikle.
Biz böyle düşünüyoruz.
Evet, gitmemesi lazım.
Apolitik falan değiliz yani, öyle bir şey yok. Şimdi e, şarkıyı beğendik ama şarkıda şöyle bir şey var tatlım. En son e, zaten yıllardır böyle bir durum var. Ototune denilen bir şey var.
Hı hı. Evet, evet.
Biliyorsun o diye ses var ya.
Hı, e, aynen.
Yani senin zaten detone olma durumun asla yok. Çünkü o seni her zaman şeyde tutuyor. Tune dediğimiz nasıl söyleyeyim? E, notada tutuyor. Yani detone etmiyor seni. Bu bir teknoloji. O da onu kullanmış.
Kullanmış. Bunu herkes yapıyor artık. Bütün fenomenler yapıyor.
Evet.
Yapmayan yok. Hatta e, biz bile yapabiliriz.
E tabii tabii. Yani çok zor bir şey değil.
Çok zor bir şey değil.
Sen aa desen bile istersen onu değiştirebiliyorsun yani. Farklı notalar ekleyebiliyorsun. Çok da basit, artık evlerde bile yapılıyor. Ee, yorumlardan birkaç tane seçmiştik değil mi?
Yani insanların yorumları. Sen okuyabilir misin lütfen?
Kanka herkes şarkı çıkarmak zorunda değil. Müzik sektörünü hepten kalite, kalitesizleştirdiniz yeter be. Sakın kimse dinlemesin yoksa devam eder.
Evet. Bizim biz biz bu bu nefis bir yorum. Özür dileriz. Yani bu olayı yaymak için biz de vesile olduk. Özür dileriz.
İşimiz bizim bu.
Doğru.
İki ünlüler niye hemen şarkı söylüyor? Mekanlarda D J like'da yaparsın şimdi. Ünlü oldun diye illa şarkı mı söyleyeceksin değil mi bu sesle bile? Yani bizim söylediklerimizin bir <coughs> değişik versiyonu falan mı söyleyeceğiz?
Peki bir şey diyeceğim. Bak dünkü tartışmanın devamı olsun. Hani çok kısa girelim oraya. Danla Bilic, İbrahim Selim'in konuk aldığı programda dedi ki ee, influencerlar içerik üretmiyor. Hatta bazılarını eskortlukla itham ediyor falan filan. E tamam, kız ilk defa belki daha önce yaptığımı bilmiyorum.
Hı hı.
Bir, bir eser üretmeye çalışıyor ya bir yapıt üretmeye çalışıyor. Al sana içerik üretici.
Hı hı.
Yani Mir, Mirka'yı, Mir, Mirka diyorum, Mika'yı atıyorum ben.
Mika.
Mir, Mirka'ya geldim değil mi?
Mirka daha güzel olurmuş ama bak Mika'dan Mirka olabilir.
Mirka.
Mirka.
Mirka neydi ki?
Ha Mirka dedi.
O Milka ve cahiller. O Milka. Al sana içerik üretiyor işte.
Ama şimdi
Yani twerk yapması mı? Bu mu?
twerk yapmasın. Ya bu arada şarkı güzel. Şimdi açıp arabamda Kerimcan'ı dinliyorum. Çok da paylaşıyorum. Ama Mika'nın Mika'yı dinleyemem, sesi kötü. Yani dinlerim, şarkıyı dinlerim ama böyle e, böyle kendimi kaptıramam o şarkı sesinin kaptırıyorum.
Kerimcan'a kaptırıyor musun? Sesini seviyor musun?
Ya gece gündüz peşinde de çok böyle her şey dört dörtlük olmuştu. Ondan İlk Kerimcan.
Sinan Akçıl mı Kerimcan mı? Hop patlattı. Ha? Sinan Akçıl mı Mirka mı? Mirka dedim ben yine.
Sinan.
Mika mı?
Aa çok güzel oldu Mirka ya.
Tamam Mika. Mika mı?
Biz Mirka diyelim falan deyip. Sinan Akçıl.
Ha tamam anladım.
Evet.
Sıralamanı anladık şimdi senin.
Sıralamalı.
Bir numaran Kerimcan yani.
Evet.
Tebrik ederim bu işi de.
Ama böyle görürsem bir benim olduğum yerde çıksın, sahne alsın, en önde ben olurum, alkışlarım, çekerim, paylaşırım, desteklerim, o ayrı. Ama böyle arabamda açıp dinler miyim? Sesinden kaynaklı. Yoksa şarkıyı bittim, bu şarkıyı bana versin.
Vallahi mi?
Sen de klip çekelim.
Ha tamam ben çok isterim.
<laughs> Sen arkada.
O o adam o adam o adam olmak istemiyorum ama ben.
Ya hayır ya.
Hayır yani o klipteki o adam ben olmak istemem.
Ben de Mika olmak istemem.
E tamam o zaman.
Twerk yapamıyorum.
Sen sırf şarkı. Biz daha başka bir senaryo yapalım.
Evet. Evet, başka bir senaryo.
Hani ikimiz de evliyiz falan. Daha böyle daha düz bir senaryo yapalım.
Dilşan'ı alacağız, dış sesi alacağız arkamıza falan.
Tabii tabii onlar oynasın bizim yerimize. <laughs> Peki e, valla ben haksızlık yapmayayım. En azından şarkı Yağmur'a da geçmiş. E bana da geçti. Yani şarkı kötü değil yani.
Ha içerik üretmekten bahsettin sen.
Ha üretiyor işte.
Evet, ay şey dedim, bu içerik değil mi?
İçerik.
Belki dansla ilgili bir şey yapsaydı, yani tam puan alsaydı hepimizden on numara olurdu. Ama evet, Mika'da bir şeyler denemeye çalışıyor mu? Denemeye çalışıyor. Hevesini kırmayalım.
Kırmayalım. Artı bence çok da aranacak.
Evet.
Gece kulüpleri, yaz geliyor, çeşmelerde, orada burada falan. Belki beach partilerde kendisini göreceğiz. Hiç şaşırmam.
Aa, zaten o zaten onların biraz şarkı çıkarması da e, para kazanmak amaçlı.
Hiç şaşırmam.
Çünkü böyle Kuşadası olsun, böyle daha küçük e, lokasyon, daha böyle minik yerlerde e, Kerimcan da olsun, Mika da olsun, bu- birkaç tane daha var, Hakan Kakız gibi falan. E, hep bunlar sahne alıyorlar öyle yerlerde. Bu gece kulüpleri istiyor bu tarz insanları.
Yüzde yüz. Sana bir şey diyeceğim. O da mı linkçilerdendi? Link.
Linkçilerden.
Heh, dün Danla ne dedi? Danla Bilic.
Danla şey dedi, e, affiliate sistemin bitti dedi.
Ne bitti dedi? Affiliate miydi ismi? Affiliate bitti. Artık gördüğünüz gibi fenomenler başka arayışlarda. Diyebilir miyiz?
Tabii diyebiliriz.
Para kazanmak için.
Güzel bir yerden yakaladı şu an.
Eyvallah. Para kazanmak için.
Aynen öyle. Şu an herkes bir yerde içerik üreteyim, farklı bir şey yapayım. Bu arada Mika'da günde üç tane dört tane link veren bir tane linkinden bir şey aldım. Allah seni kahretmesin.
<laughs> Niye? Ne aldın? Ne aldın? Marka söyleme.
Bir tane, yok böyle bir tane peeling etkisi yapan bir şey var dedi.
Marka söyleme. Ne aldın? Ne oldu?
E, cildini böyle bayağı bayağı temizliyor. Aldım, hiçbir şey temizlemedi.
Şu senin makine mi?
Makine o şey, o yüz kaslarını çalıştırıyor.
Bız bız yapıyorsun geceleri. O başka peki.
O muhteşem linkinden alsınlar bu arada.
Bu böyle peeling kum, kumlu bir şey mi?
E bu böyle, evet böyle böyle yapıyorsun, cildi kabartıyor ya, kirleri çıkarıyor. Hiç beğenmedim.
Doğru. Tüh diyorsun.
Tüh.
Tamam peki. Ama geçti mi şarkı?
Hayırlı olsun. Ben sevdim şarkıyı, destekliyorum.
Bu ben yarım yarım.
Ya hayır ya.
Bu, bu tam mı?
<laughs>
Peki. Bize geçmiş. Bize geçti. Tamam. Bize geçti.
Bize geçti.
Biz destekliyoruz. En azından bir şey üretiyor kızcağız.
Hı hı.